Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere sistem gereksinimlerinizin üzerinde kalan bir oyun veya program açılır mı? Bunu anlatmak istiyorum kısaca. Önce cevabı verelim. Açılır arkadaşlar. Nasıl açılır? Bunu birazdan canlı canlı gözünüzle göreceksiniz. Bu arada şöyle bir göstereyim. Elimdeki oyunları göstereyim. Bilgisayarı zorlayacağı için oyunları tercih ettim. Bilgisayarımı zorlayacak pek bir program yok çünkü. Programlardan da render programları var. Programlarımı da şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> envai çeşit program var. Oyunlardan arkadaşlar benim bilgisayarımı ultra zorlayabilecekleri söyleyeyim. 1, 2, 3, şu arkadaşı bilmiyorum ama 4. Hadi bunu da katalım. Bu da yeni, yeni nesil bir oyun. Ama şu üçü harbi zorlayabilir arkadaşlar. Yani gerçekten zorlar. Harbi dediğim gerçekten ultra bir şekilde bilgisayarımı yorup zorlayabilirler. Şimdi kendi bilgisayar sistem özelliklerimi birazcık göstereyim. Ki ne kadar eski bir sistem olduğunu anlayın. 8 GB bir RAM, DDR3 1600 MHz. Buradan arkadaşlar CPU-Z uygulamamızı açalım. İşlemcimiz hakkındaki veriyi toparlasın. Gördüğünüz gibi 1155 pin. Nerede o? Arkadaşın pin numarası. Buradan değil. Şuradan. Bir dakika, bir dakika. Soket tipi. Evet. Şu alan. 1155 pin olduğu yazıyor. i5 3471 işlemciye sahibim. Şimdi değerlerini gördünüz. GPU-Z'ye gireyim. Çok üzerine açıklama yapmama lüzum yok. Form sitelerinde arkadaşlar ben insanlara yardımcı olmak için geziyorum bu arada. Yani form sitesine giriyorum. İnsanlara yardımcı olmak amaçlı. Kendimin pek yardıma ihtiyacı olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da ekran kartı özelliklerimin tamamı yazıyor. AMD R7 370 Gaming. MSI'nin kart OC Edition olduğunu söyleyelim. Peki kartta OC var mı? Hayır. Yok. Şu anda OC yapmadım kartı.
GPU-Z programımız bu şekilde gösteriyor. Bir de şuradan arkadaşlar açıp gösterelim. Technopat Donanım Haber gibi forumlarda diyor ki işte sistem gereksinimlerinin altında kalan oyunlar bilgisayarınızda açılmaz. Bu doğru mu yanlış mı? Öncelikle şunu belirtelim. Bunun doğru tarafı var, yanlış tarafı var. Doğru tarafı nedir? Eğer oyun belirli bir neslin altındaki işlemcilerle açılmayacak şekilde yazılmışsa, yani böyle bir koruma varsa o oyun yazılım program asla ve asla düşük sistemli bir bilgisayarda çalıştırılmaz. Üzerinde oynama yapılmadıkça. Yani üzerine kod değişikliği yapmak gerekiyor. Eğer böyle bir sınırlama yoksa açılıp açılmadığını ne yapmanız lazım? Test etmeniz lazım. İndireceksiniz. Benim indirdiğim gibi kuracaksınız. Açıp oynayacaksınız. Arkadaşlar bu arada oyun içine birazdan geçeceğiz. Oyunda çok donuyormuş gibi gelebilir. Ama alakası bile yok. İnanın ki alakası yok. Videodan kaynaklıdır yani. Hem video çekiyorum hem de oyunu kayda alacağım. Dolayısıyla bu birazcık kasmaya sebep olabilir. Şuradan arkadaşlar bilgisayar özelliklerimi gösteriyordum. Sistem bilgisi verici. Yani bugün sistem gereksinimlerini anlatıyoruz. Sistem gereksinimi yetmeyen bir program veya uygulama açılır mı bilgisayarda? Bunu gösteriyorum. 4 GB harici VRAM var demiştim. Windows 10 Pro kullandığımı gösteriyor zaten. i5 3470 gördüğünüz gibi. Suyunu çıkarmayalım arkadaşlar. Tamam, yeterince suyu çıktı. Hem GPU-Z hem GPU-Z hem de Advanced'dan gösterdim. Şimdi hangi oyun deneyeceğiz? Önce onu bir göstereyim. Bu arada ben bunu şey yapabiliyor muyum? Açamıyorum video çekerken tabi. Videoyu 60 Hz açacağım. Burada böleceğim. Şu oyunu deneyeceğiz arkadaşlar. Resident Evil Village. Bunu açıyorum şimdi. Bu oyunun sistem gereksinimlerine bir bakıyoruz. Steam'den daha doğru bir şekilde bakabilirim. Resident. Steam'den arkadaşlar sistem gereksinimlerine bakıyorum. Oyun. Şöyle atacağım kafadan. Yaşım çok büyük bunlara. Bundan şöyle bir geleyim. Bu oyunun sistem gereksinimleri nerede yazıyor? Türkçe desteklenmiyor diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Intel Core i5 minimum diyor. 7500. Bende kaç var? 3470. Kat kat daha eski. DDR3 RAM kullanıyorum. Bu DDR4 için sanıyorum. DDR3 olabilir, bakmam lazım. DDR4 olması lazım ama. RX 4 560 460 demişim ya. 560 minimum istiyormuş. Minimum.
Önerilenlere bakın arkadaşlar yani. 60 Hz oynayabilmek için yüksek ayarlardadır büyük ihtimal. Şimdi ben burada kaydı bir durduracağım arkadaşlar. Tekrardan açacağım. Ayrıca bu oyun ekran kartı driver'ı olmadan açıyorum. Gördüğünüz gibi ekran kartı driver'ı yok. Şuraya da yazalım hatta. Yanlış oldu bir dakika. AMD. Yok. Gördüğünüz gibi. Çünkü oyun bug'lı. Ekran kartı driver'ını kurduğum zaman ilginç bir şekilde açılmıyor. Ekran kartı driver'sız çok daha güzel akıcı bir şekilde açılıyor ve oynanıyor. Şimdi girip göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu 60 FPS'e bir alayım. Kasmadan bakalım kayıt alabiliyor mu? Arkadaşlar kaydı alırken şunu unutmuşum. Oyunun girişini göstermedim. Nasıl giriliyor? Farklı bir programla oyun içini kayda aldım. Çünkü bu program akıcı bir şekilde çekmiyor. Donuyor yani, böyle donuk donuk gösteriyor. Halbuki bende oyun donmuyor yani. Program ilginç bir şekilde dona dona kayıt yapıyor yani. Şimdi açılsın. Nasıl açılıyor DDR3 bir bilgisayarda? Bunu bir görün öncelikle. Bakalım nasıl açılıyor. Bekliyorsunuz arkadaşlar sabırla. Bir dakika gibi bir sürede açabilir. Yarım dakikaya da. Bilmiyorum ama göreceğiz. Sadece girip çıkacağım. Sonra farklı bir programla çekimini devam ettirmişim. Bir defa oyun içine tıklayın. Bug'lı bir oyun. Onu da size söyleyeyim. Bu oyunda atma sorunu, siyah ekran sorunu çok var. İnşallah denk gelmeyiz. Bakın bu şekilde bir açılış ekranı var. Gördüğünüz gibi. Buraları da göstereyim. Atlatmayacağım bilerek. Evet, bu şekilde çıkıyor. Enter'a basarsanız çabuk geçer. Ama ben basmadım. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Takır takır. Oyunda kasma falan yok. Yani bu düşük sistemle bile bu oyun kasmıyor. Düşünün. Ki düşük ayarlarda değil yani. Oyunu ben düşük ayarlarda çalıştırmadım. Düşünün. Bir de birazcık düşük ayarlar aldığınız zaman çok daha yüksek FPS'ler elde etmeniz mümkün. Elinizdeki aleti kullanmasını bilin arkadaşlar. Elinizde ne varsa onunla yetinin. Tamam. Bazen durumu olmuyor almaya. Bu sizin bu oyunları oynayamamanız anlamına gelmiyor. Veya bazı şeyler çalıştıramayacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bitti. Bunu videosunu yaptım zaten. Geri kalanı videodan devam edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi programı değiştirdim. Bunu yapmamın amacı şu. Yani şurada görüyorsunuz zaten.
İşlemcim i5 3470. Açmış olduğum oyuna bakalım şimdi. Girdim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar dedim. Şöyle, tamam mı? Seçeneklere bir girelim. Sizlere önce bir kamera nereden çıktı? Şey göstereyim arkadaşlar ben. Görüntü ayarlarını. Gördüğünüz gibi HDR modu kapalı. Ekran kartım eski olduğu için kapattım. Çünkü bu gerçekten yorabiliyor. RGB renk modu Full HD'deyiz. Gördüğünüz gibi çerçevesiz. 60 FPS'te oynayabiliyorum ama 50 Hz'e aldım. Çünkü uzun sürede boyunca, yani uzun süreler oyun oynayabildiğim için, mesela 1 saat, 1,5 saat gibi ekran kartı ısınmaması açısından. Bu yüzden 50 FPS. Zaten 50 FPS'i, 60 FPS'i çok nadir görürsünüz bu ekran kartıyla. Şu ayarlarda yani. Dikey senkronizasyon zaten biliyorsunuz açık. İşlem modu normal. Herhangi bir sıkıntı yok. Görüntü kalitesi gördüğünüz gibi bir de Fidelity FX açık zaten. Kenar yumuşatmaları açık. Doku kalitesi düşük kullanıyorum çünkü ekran kartımın RAM'i burada sorun oluşturuyor. Doku filtreleri orta düzeyde. Gördüğünüz gibi orta ayarlarda. Işın izleme zaten Ray Tracing ile ilgili bir durumdur. Dolayısıyla bu ekran kartında Ray Tracing'i bırakın, gölgelendirmede bile sorun yaşayabiliyoruz. Normal ışıklandırmada ki kaldı Ray Tracing'den bahsediyoruz yani. Bu kartta olması imkansız ekran kartı ile ilgili bir durum. Bu şekilde ayar, alan yansıması ışıkla ilgili. Yine ışıklandırma da bununla ilgili. Kapatabilirdim ama açık arkadaşlar. Her şey kapalı değil yani. Şunlar genel itibariyle hepsi açık. Yani buna ortalama bir ayar diyebiliriz arkadaşlar. Ortanın bir tık altı gibi. Yani düşük ayarlarda değilim kesinlikle. Orta ayarlardayım şu an. Şimdi bir de oyun içine bir geçelim bakalım. Akıcı bir şekilde oyunumuz alınıyor mu? Kayda. Ben şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü forum sitelerinde diyorum ya, insanlara yardım ederken şunu görüyorum. İşte sistem gereksiniminin altında kalan hiçbir oyun açılmaz. Hiçbir program açılmaz diyen bazı cahil, kör kütük insanlar var. Dediklerinin doğruluğu yok mu? Var. Ama bu eğer oyun bu şekilde kodlanmadıysa, bir korumaya sahip değilse açılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de açtım zaten şu an. Giriyorum. Bakalım akıcı olarak kaydedebiliyor muyuz? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar.
A lovely weapon, sir.
Ben de arkadaşlar tamamen akıcı, bilmiyorum videoda nasıl görünüyor. İnşallah iyi görünüyordur. Olduğu gibi alıyor zaten şu an videoyu. Kapatayım. Telif yazıyor müzikten. Neyse. Arkadaşlar benden bu kadar, gördüğünüz gibi.
A lovely weapon, sir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oyundan çıkıyorum. Kaybolsun veriler. Gördüğünüz gibi. İzlediğinizden dolayı, izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.